Herkese yepyeni bir iş gününden merhaba arkadaşlar. Bugün günlerden çarşamba. Bugün de hani daha önceki videolarımda evde ne yapıyorum? İşte çalışırken home office olarak çalıştığım için keşke bir de konuşabilseydim. Bugün de dedim ki evden çalışırken işte sabah kahvaltısı, öğle yemeği vesaire neler yiyorum. Onu sizinle paylaşayım. Şimdi hemen gelin bir kahvaltı yapalım. Akabinde de çalışma yerimi değiştirdim. Onu size göstereyim. Sonra da artık öğle yemeğinde vesaire görüşürüz zaten. Herkese merhaba. Bugün canım sabah kahvaltıda böyle yulaf yemek istedi. Hemen beraber hazırlayalım. Burada yulaf var. Burada badem ve Hindistan cevizi sütüm var. Çok az var zaten. Bir adet muz, birazcık keten tohumu, ceviz. Belki üzerine biraz da böyle pekmez attırırız. Böyle bir kahvaltı yapalım beraber. Normalde ben bunu sütle birlikte böyle hafif kaynatıp hani yapıyorum. Normal bildiğiniz yulaf ezmesi gibi. Ama bu sefer öyle yapmayacağım. Uğraşmak istemiyorum açıkçası. Dolayısıyla şöyle yaklaşık 2 yemek kaşığı yulaf koyacağım. Şu şekilde. Keşke koyabilseydim. Her yere döktüm. Birazcık daha koydum. Sonrasında sütümü kullanacağım. Çok az var zaten dediğim gibi. Aa, sabah şeyim galiba bu. Ayılamadığım için herhalde. Şöyle birazcık süt içelim. Cevizim var dedim. Direkt cevizlerimi böyle elimle küçük küçük yapıp şekilde. Bilmiyorum, hani muz en azından enerji verecek. Belki başka bir şey koymak istemem. Keten tohumum var. Keten tohumu koyuyorum. Şöyle bir avuç, bir tutam daha doğrusu. Canım nedense böyle bir şey istedi. Her gün yapan biri değilim. Hiçbir zaman neredeyse. Yani o bol tipi insanlardan değilim, öyle söyleyeyim. Şöyle karıştırayım.
Sanırım şeyden dolayı bugün eşim sabah cici bebe yedi. Benim de canım bunu istedi. Şurada peçete kopartalım. Tamam. Benim yemeğim hazır arkadaşlar. Sabah kahvaltım daha doğrusu. Şöyle. Mis gibi gözüküyor. Pekmezli detayını da koymayacağım. Zaten muz biraz daha hani olgun bir muz olduğu için zaten yeterince içinde şeker olacağı için daha fazla almayayım dedim. Bu şekilde o zaman afiyet olsun. Bu arada size çalıştığım ortamı da göstereyim. Daha önce öbür taraftaki berjerde çalışıyordum. Bugün burada çalışmaya karar verdim. Şöyle. Gene buradan da dışarıyı falan izliyorum. İçecek mi? Süt var orada, içecek misin? Sevmedim. Bu arada çok güzel. Ben ilk defa Hindistan cevizli bademli süt içiyorum. Uğur kendine almıştı ama azıcık kalmış, onu ben kullanayım dedim. Çok güzel. Efsane bir şey olmuş bu arada. Merhaba bakıcım. <laughs> Kahvaltımın alıcısı bitmiyor arkadaşlar, gördüğünüz üzere. O kadar <laughs> efsane bir şey olmuş. Bak bak bak. Pati yok. Bak. Ama ben şimdi mesela anneciğim. Kızım. Normalde süt versen süt içmezler ama. Yani bende var diye geliyorlar. Böyle pati atar öbürü zaten. Hemen gördüğünüz her yer süt oldu. Değil mi anneciğim? Ben hemen bir temizleyeyim oraları. Kahvaltımı bitireyim artık. Çünkü daha fazla böyle bir kaza kaldıramayacağım. Seni yerim. Diğeri de burada. Ne yapıyorsun? Güzel burası. Şapşik. Maya gel. Mama. Şimdi sıra kendi mamamı hazırlamakta. Peki öğle yemeğimde ne yiyorum? Annem bana geçen karnabahar getirmişti, onu yiyeceğim. Şöyle göstereyim. Yanına da yoğurt. Mis. Çünkü ben yemek yapamıyorum çalışmaktan. Hatta şu an saat 2. Anca yemek yiyorum. Aşırı yoğun geçiyor maalesef. Dediğim gibi sene sonu kapanışı vesaire derken Şimdilik yeter herhalde. Ya annem ekmek yapmış. Onu da yerim yanında. Bütün kalsiyum, protein, karbonhidrat vesaire. Bütün alımımı yapmış olacağım. Muffin kalıbında yapmış. Çok tatlı değil mi ya? Bu arada çok lezzetli olmuştu. Geçen yedim. Annemler gelmişti. Hemen şöyle yoğurdumuzu da koyalım. Eker'in yoğurdunu alıyorum. Ben çok beğeniyorum çünkü Eker'in ürünlerini. Şöyle aynı şeyle alacağım. Nasıl ben yiyorum sadece yoğurdu. Güzel yoğurt da alalım şöyle. Bu da yeter. Şimdi sofraya geçelim hemen. Bilgisayarı kapatırken size de veda edeyim dedim. Bir sonraki videomuzda görüşürüz. Hoşçakalın.